Evet.
Attım attım.
Aha.
Aa, yana bak.
Ya <laughs>
Lan gel. Aa, girme.
ben şimdi kılıçla ateşiyle vurdum ya. Oha evde. <laughs> Evet, evet, evet.
Oh! Yes! Ghost'u öldürdüm kendisiyle.
<laughs>
<laughs>
Tamam, burası güzel. Ama sen de yanacaksın, öleceksin. Bak canın gidiyor, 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 gidiyor. Az kaldı.
Bunu da öldürmeye çalışacağım.
Oğlum.
Yanıyorum.
Aa, çok az canın kaldı.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ben evi yaptım size söylediğim gibi ama Creeper geldi, evinin önünü patlattı. Sonra evi düzenleyeceğiz. Ben Creeper'ları sevmiyorum. Hep patlıyorlar. Niye patlıyorlar bilmiyorum. Bir de şey buldum, cam. Şurada portal var. Neredesin baba?
Buradayım oğlum.
Çık oradan çık.
Evet arkadaşlar, şimdi biz oyuna girerken yeniden doğduğumuz anda Creeper patlama yaptı.
Bak orada bak.
Biz de bundan habersizdik. Creeper patlayınca evimizin önünde doğduğumuz için bu alanı mahvetti.
Baba benim üstüme baksana.
Evet, senin rengin güzel olmuş. Şimdi burayı biraz tamir edeceğiz. Etmemiz gerekiyor. Ev dağıldı. Daha önceki çektiğimiz videoda, bir önceki videomuzda bu ev yoktu. Buğra bunu video sonrası oynamaya devam etmek istedi ve böyle bir şey yaptı. Şimdi biz bu alanı tamir etmeye çalışacağız. Çünkü beklenmedik bir şey oldu. Creeper geldi. Oyuna girerken patlamış oldu. Patladığı için biz zaten evin kenarında olduğumuzdan dolayı evimize hasar verdi. Yani şaşırdık. Buğra köpekleri de buraya getirmiş. 4 tane köpeği getirmiş buraya.
Hani bir tane köpek kapının önündeydi ya. Creeper da onu patlattı. Ama ölmedi. Canı az kaldı.
Oğlum kaç tane köpek? Bu köpekler nereden geliyor?
4. Ha, buluyorum. Sonra kemikle evcilleştiriyorum.
Sen mi buluyorsun? Ben onları kendi kendine geliyor zannettim ya.
Ha.
İşte arkadaşlar şimdi Buğra'nın işi oldukça biraz zor çünkü toprak işini bana bırak.
Var gel yardım et.
23 tane toprak var bende. Vereyim mi?
At.
Atayım mı?
At dedim, koy demedim.
Tamam pardon. Dur şöyle miydi? Böyleydi.
Halıyı da kırdı ya.
Tamam attım. Al bak burada. Yine aldı. Atıyorum. Attım. Heh.
Ha, tamam aldım.
6 tane odunum var, vereyim mi?
Ver ver.
Al.
Evi yaparım. Oraya atma. Ha, tamam.
Tamam.
Düşecek sandım.
Şimdi bak ip var, kap var.
Sana geldi.
Bana gelmedi.
Sana geldi.
Blok taş var, bir şey taş var.
Bana gelmiş.
Kırık taş var. Ondan sonra tamam ben biraz toplama yapayım. Buradan toprakları kırayım. Toprak lazım mı?
Şu an lazım değil.
Aa ben şey kırık taşı kullandı. Kırık taşı kullansam lazım olur değil mi? Çok
Evin önünü düzelttim. Şimdi evin içi var.
Yani biz aslında ne yapacaktık? Gelişi güzel oynayacaktık. Biraz daha genişlemek için böyle bir şeyle karşılaştık. Ve sonuç,
Kapıyı da kırmış.
yani Creeper'ın burada patlaması biraz bizi zorlaştırdı. Şöyle güzelleştirmeye çalışayım. Toprak lazım mı sana oğlum?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bana 8 tane odun lazım.
Odun. Tamam, toplayayım hemen.
Ama şey, böyle tatlı değil odun.
Tahta odun şey beyaz olur mu? O alabula.
Hayır. Beyaz.
Sen buraya kırık taş koymuşsun. Lazım olmayacak bunlar.
Beyaz olursa kötü olur.
Tamam, beyaz olmasın diyorsun. O zaman normal ağaç bulayım. La, normal ağaç da kalmamış. Ne yaptın?
Baba oralarda var.
Tamam, sen şey yap. Yapabildiğini yap bari.
Ha, bir tane halı var bende.
Tamam ben şey toplayayım. Ağacı toplayayım. Baltamı aldım. Ormana giriyorum. Girdim.
Benim amına.
Şimdi ağaçlar her zamanki gibi dibinden söktük. Yapraklar yukarıda kaldı.
Aa, bu ne? Beyaz filama yapabiliyorum. Beyaz.
Beyaz filama mı?
İsmi öyle.
Tamam. Ben şeyleri, ağaçları doğru
Yağmur yağıyor. Eve gel uyuyalım yoksa canavarlar seni yemez.
yemez mi?
<laughs> Şaka yap.
Tamam. Burayı da patlatmış Buğra.
Bu ev no... Ha?
Buraya ne olmuş?
Creeper patladı.
Ya bizim bu şey vardı, ateş vardı. Orası da gitmiş. Oo.
<laughs> Bu ev yıkıldı. Yeni ev yaptık.
Ya bir
Bak içi de bomboş.
Aa, ne çabuk yaptın sen burayı.
Ne?
Çabuk yapmışsın.
Evet gel bak içi de.
Ha, altıda bir de şey oldu ha. Köpekler ne bu şey gibi ya.
Televizyon bak.
Neydi? Padişahların kaldığı saray gibi, bekçiler gibi bu köpekler ya.
Gel şuraya bak.
Tamam, yukarı bir şey yapmışsın herhalde. Yukarı.
Gel.
Oo. Dur ben yukarı bakacağım ya. Sen ne çabuk yapıyorsun bunları. Balkon da çok güzel ama. Manzaramız da çok güzel. Buradan
Portal manzaralı. O portaldan geçebiliriz.
tamam, portal manzaralar. Yatağımız da o evimiz güzelmiş bizim ya.
Aa sadece güzel. Bak. Ne var burada?
He. Ne var o?
Burada çim blok var. Bunu nasıl aldığımı sormayın.
Ne, ben bilmiyorum. Sen bana anlatsan da anlamam çünkü o kadar bilmiyorum.
Ne oldu biliyor musunuz?
Evet.
Enderman eline çim bloğu aldı. Sonra ben de onu kestim. Bana çim blok geldi. Bunu almak çok zor. Bu da Nether portalında yapacağım ilk çakmağım. Burada ilk gelinciğim. Bu da ilk büyü bastığım şey. Bu da ilk obsidiyenim. Burada değerli şeyler var yani. Uyuyamıyoruz. Odun kasalım. Odun kazalım.
Odun kas diyorsun, ben inemiyorum burada. Bana rahat bir şey yapsana burayı buraya. Ben buralardan geçemiyorum, çözemedim bu olayı.
Sen...
Portaldan ne geçiyorsun?
Ben nereye gideceğim şimdi? Ben ne yapacağım? Onu söyle bak. Bende 10 tane şey var.
Sen evde ne var?
10 tane toprak. 8 tane ağaç var.
Ha, toprak. 52 tane mi?
8 8. Ne 52'si?
Versene 8 tanesini.
Tamam vereyim. Al al. Bak atmayı öğrendim artık. Toprak vereyim mi?
Aferin. Yok. Sana kalsın.
Tamam. Şimdi ben toplamam gereken bir şey var mı? Sen ne yapacaksın şimdi? Ne yapabiliriz ya da? Şu evin arkasına bir büyük bahçe yapsak mı ya?
Yaptım ki ben.
Şeye, şuraya. Çok tamam.
Yaptım. Bak şurada var.
He.
Aa, evin içinden geçiliyor. Evin içinden geçsene sen. Hadi bulabilirsen bul.
Ben nasıl bulayım bura? Sen niye kapı <laughs> Ben orasını kapı zannettim.
Eve geç.
Sen tamir ettin ya.
Bak bahçe.
Aa bahçemiz.
Buraya ya kırma çimenleri.
Ya yanlış oldu yanlış. Yanlış oldu.
Onları büyüttüm ben.
Çiçek vereyim mi?
He?
Çiçek.
Yok.
Yaban çiçeği.
Yok. Buraya bir koltuk yapmayı ve kamp ateşi yapmayı düşünüyorum.
Tamam.
Gel evin içine.
Geleyim.
Vallahi bak burada eşyalarım var.
Hani?
Bak sandığa bak.
Çeyiz sandığı mı?
Maden sandığı.
Maden sandığı. Aa. Yatak mı lan bunlar? Bakır külçeymiş.
Hayır, bakır.
Tamam. İyi iyi güzel envanter. Bu benim envanter oldu değil mi?
Ham demir bile var.
Evet.
Aa dışarı. Aa zombi.
Zombi gelmez ki.
Zombi git.
Zombi gelmez ki bize.
Bak burada bak.
Hani? <laughs> Yürü git zombi ya.
Git.
Tamam ben dışarı çıkarsam beni yer mi?
O havada 3 kere vurdum.
Tamam ben şöyle çarpma. Oğlum bu evin her yeri kap. Aa zombi geldi ben kaç. Ya yürü git yürü git. Kanki.
Aa örümcek.
Ya örümcek de geldi. Ya oğlum bir geçeyim ya durun ya. Kapat kapat. Öldüm. Kapıda sıkıştırdılar beni.
Git git git. Büyülü kılıcımla her şeyi vurarım size.
Yeniden Bura ben niye yukarıda doğdum yine ya? Eski evimizde doğdum.
Baba sen yatağa tıkla. Yatakta doğuyorsun. Bak ben bütün zombilerle savaşıyorum.
He. Ama bak burası çok güzel karlı ha. Gece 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 ben bu aşağı nasıl geleceğim ya?
Oh!
Umarım yakalanıp da ölmem ha.
Aa canım çok...
Şu an yolda.
Aa!
Kılıçla mı öldüreyim? Demir kılıç diyor. Elimde demir.
Aa uyuyorum ben.
Tamam uyu. Ben şimdi halledeceğim onları.
Benim büyülü demir kılıcım var.
Tamam bak şimdi.
Eve gel baba, uyuyalım hemen.
Tam şuradan çaktırmadan geçmeye çalıştım ama gelmedi. Aa, kapı yok.
Kapı orada orada.
Tamam. Sen uyan bence.
Aa kapıyı kapat. Zombiler gelir.
Kapı kapı kapı.
Aa creeper! Oh! Aa!
Patlama be!
Ya köpek ölecek. Oo yıldırım çarptı.
Sen baştan doğsaydın daha iyiydi bak. Bekledin orada creeper yine patlattı. Zombi geldi yine. Oo!
Vurma bana.
Ya.
He kapa. Aa, kapatma kapatma.
Niye?
Uyuyamayız. Hani zombiler var ya yakında.
He.
Sen bekle. Gel la buraya.
Şurayı kapatayım.
Buraya lav koyayım mı lav?
Tamam koy. Sen orada kal.
Koydum.
Ha, Allah'tan şey bitti ha.
Bak lav koydum.
Oo.
İnme sakın, yanarsın.
Tamam. Burası bizim şey olmuş gibi oldu ha.
İşte, aa!
Ambar.
Yıldırım çarptı.
Kapı da almışım ben ya.
Hadi gel. Ya Yıldırım ben... Gel. Gelsene.
Geleceğim geleceğim. Çıkış bulursam geleceğim. Ha geldim. Galiba. Tamam.
Odun var mı sende?
Bende bir tane yok. Yok yok.
Ya yine niye aşağı iniyorsun?
Oğlum bilmiyorum işte ya. Sen beni niye zor azarlıyorsun ya?
Aa! Sinirim bozuluyor. Lan bir daha.
Tamam kapat orayı. Arkadan zombi gelecek korkuyorum ha.
Bir şey olmaz, ben korurum seni.
Tamam. Tamam hadi.
Zombi var bile. Aa, creeper da orada. Ya yıldırım çarpma.
Köpeği bağlasam mı? Biraz gezdir. Ben şimdi köpekle dışarı çıksam ne olur?
Yerler onu.
Yerler mi? Bunlar hiç acıkmıyor mu ya?
Örümcek geliyor.
Sen yürü git ya.
Dur gel gel evin içine gel.
Şimdi,
Kapı koyacağım.
hadi biz uyuyalım. Benim mi uyumam gerekiyor? Ne yapıyor? Gündüz olmadı.
Su köpeği besleyeyim ya. İki kere creeper'a şey yaptı.
Arka bahçe açıkmış ha. Kapıları kapat.
Al bakayım. Oh.
Benim köpekleri besleyebiliyor mu? Ha bizim yatak nerede?
O iki kere creeper'dan sağ kurtuldu. Gel. Gel üst kata gel.
Ha üst kattaydı değil mi? Gözlerim ağrımaya başladı.
Balkonu kapat.
Burası balkondu.
Uyudum ben. Nom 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 nom.
Tamam biraz sabah olsun.
Sana da şey yapayım mı demir set?
Ha hele şükür be. Tamam bir şeyler yapalım hadi.
Sen ne yapalım?
Ne yapalım?
Hala seviniyor musun sen ya?
Niye?
Sudaki halı hala mı bozuk?
Şimdi ne yapalım Buğra?
Da.
Zaten iyi bir macerayla başladık.
Nedir'e gitmeyelim. Nedir seni yorar.
Şey cam yapabiliyor mu? Ay şey geldi şey.
Aa elimde.
İskelet. Bana birisi bir şeyler atıyor. Hiç göremiyorum. Aa iki tane clipper var.
Aa benim şeyim nerede?
Buğra eve yaklaşma, clipper geldi yine.
Arkanda o.
Öldürdü.
Benim şeyim nerede? Kılıcım.
Bilmiyorum. Bende bir tane kılıç var ama bu senin değildir herhalde.
O benimki büyülü.
Bak. Büyülü mü?
Ha? Böyle parlıyor üstümdeki set gibi.
He tamam.
Nerede o ya?
Bilmiyorum.
Envanterimde de yok.
Yere.
Creeper var.
Ya bu clipper bizi patlatacak ha, ben sana söyleyeyim.
Baba portalın nerede?
Lan kaldım kaldım kaldım. Portalı patlatacaklar. Nerede o?
Arkana. Portal patlamıyor.
Arka.
1200 şeye sahip. Güce.
La bu niye aşağıda kaldı ya? Aha, yanlış tuşa basmışım. Tamam, ben de buraya bir şey yapacağım.
Ya benim kılıcım nerede?
Bura. Ne?
Kılıcım.
İşini görür mü bilmiyorum.
Burada değil. Burada da değil. Burada da değil. Burada da değil.
Nasıl bir hayatta kalmaya yaşıyorsak öleceğiz artık ya. Dakika başı ölmeye başladık.
Burada da değil. Burada değil. Burada değil. Burada değil. Burada değil. Burada değil. Burada da değil.
Şimdi şöyle bir şey yapalım. Dur bir saniye.
Burada mı?
Şöyle yaptım kendimce.
Yok, burada da değil.
Odun toplamış.
Aa, buradaymış.
Neredeyim?
Ya yemeklerin içine koymuşum.
He.
Ben de kaybettim diye çok üzüldüm.
Tamam. O da güzel. Ben buraya ne koyabilirim?
Gel burayı düzenleyelim.
Toprak kopardım. Toprak koyayım yine.
Ne yapalım?
Bilmiyorum. Sen de söyle. Ya yine bir şeyler geldi bana. Pıt pıt bir şeyler sallanmaya başladım yine ya. Ya bu ne? Bura bana ne oluyor? Bura sen orada bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Bana birileri tekme çakıyor. Tekme çakıyor gibi.
Tekme mi çakıyor?
Tekme. Aa, burada bir şey var. Ok varmış. Ok atıyor la bu.
İskelet o çünkü.
Hay iskelet be. Bana la yürü git. Benimle ne uğraşıyor ya? Sen de oradasın. Ha? Allah, bu evin etrafı açıkmış. Buraya niye bir şey yapmıyoruz?
Ne yere?
Buraya.
Orası patlamış mı? Ha, orası eski ev.
Patlı. Eski olsun. Lazım olur.
Ahır yaparız belki. Bana ne yapıyorsun?
Ha?
Oo, kapı ne?
Bilmiyorum. Buraya mı yanlış mı yaptım?
Aa, hem de nasıl yalnız?
Tamam.
Baba kullanmayacağız zaten.
Ben kalkanı aldım mı lan ne oluyor? Kalkanı bıraktım.
Kalkanı ne yapacağım biliyor musun?
He.
Eğileceğim. Sana ok atınca hasar yemeyeceksin.
He. Bir de onunla mı uğraşayım ya?
Bak ben sana vurmaya çalışayım mesela.
Tamam hadi. Hadi hadi hadi. He. Dur şöyle dene.
Dur yay alayım.
Tamam yaptım.
Bal kabağı mı?
Bak pustum.
Dur sen eğil. Ben yay alacağım.
Eğildim.
Aldım bak elimde şey var.
Ok var. Bak ne güzel bakıyorum ha. Güzel.
Aa, ok bana geldi. Bir daha deneyeyim.
Hadi bakalım. L L L L L L L L.
Dur bir yerinde.
Bana geliyor. Bana sekiyor.
Arkada iskelet var.
Evet.
Gel lan.
Baba bana ok sekiyor. Yayda. Bismillah. Karabalı sepeti bura.
O piti piti kalamar sepeti tere.
Oo, tek attım. Az biraz.
Şey, aha buraya ya, lan mor kafalı bir şey geldi buraya.
He o şey büyülü şeyli.
Öldürebiliyor musun?
Öldürebiliyorum.
Tam mor kafalıymış, ben öldüreyim hadi. Aha öldürdüm. Ya ben de değişik değişik şeyler görünce güneş açtı oğlum, ölsene artık ya.
Abi.
Yan artık yan. Şimdi bura.
Ha.
Şuraya bir şey yapabilir miyiz? Cam yapabiliyor musun sen? Yapılabiliyor mu? Şu an yani uygun mu, nasıl?
Aha.
Cam. Neredesin? Ha buradasın. Bura. Oluş. Bak yukarı görüyor musun? Yukarı yukarı. Ha. Oradan buraya aşağı cam yapalım ya. Köprü gibi. Cam yapabiliyor muyum? Yeter. Çok uzun sürer mi? Nasıl olur?
Abi ben bu kumu daha nelerden getirdim. Afrika'dan getirdim bildim. Bu kumu.
Tamam sen camdan yer yap.
Baba ya.
Uzun mu sürer?
Şey, başka bloktan yapılıp bu blok sınırlı zaten. Ev için kullanacağım.
Evet. Şu an evimizi yaptık. Buğra evi tamir etti. Şimdiki aşamada buraya bir dinlenme yeri yapmaya çalışacağız. Mı? Ya, nasıl olacak? Tam kestiremedik ama yapmaya çalışacağız. Öyle yapalım değil mi? Burası çimlenmiş.
Baba odun toplasana bir de ya.
Ya odun ben nereden bulacağım şimdi? Şöyle bir köprü yapsam olmuyor. Odun tamam, odun toplayayım sana.
Şey evinin için iki tane yeterli, iki tane odun.
İki tane tamam. Bende kemik de var. Kemik. Ha köpek bulursam kemiği verirsem evcilleşiyor mu bende?
Evcilleşiyor ama neyse.
E. E.
Bazen evcilleştiriyor. Nasıl anlatayım ben onu?
Ha. Tamam ben.
Mesela bir tanesi iki kemikle evcilleştirdi. Başka bir tane daha bulursan ona verirsen böyle değişiyor kemik oranı.
Tamam anladım. Şimdi odun topluyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ben camları yapıyorum.
Tamam camları yap. Olur. Camları o camla mı yapacaksın?
Ne camı?
Cam dedim şey dedin. Kaç tane şey yetiyor sana?
Bir tane.
Odun.
İki.
2 mi? 10. Bende kaç tane var ki?
Aa baba şey mi yapayım?
Bana odun vermedi ki bu.
Yok fidan.
Ok var bende.
Odun 24 tane diyor. Bunlar benim mi? Sarı boya varmış. Sonradan kemik tozu varmış.
Ya kuşlar ötmez.
Ondan sonra camı böyle mi yapacağız ya?
Ne?
Tamam. Şimdi ben odun topladım. Kırdım ağaç da şey çıkmadı. Odun envanterimde çıkmadı. Şimdi ne yapayım ben tekrar? Odun mu kırayım? Ok var. Ok.
Hayır, eve gel.
Eve geleyim tamam.
Ya burası.
Ya okla yürüyemiyorum.
Baba tam yetti. Tam yetti camlar.
Tam denk geldi. Oo. Beni görebiliyor mu? Arkandayım. Yok, önünde miyim? L L L L L. Neydi o? Dur. Pencerenin camına bak.
Pencerede ay neydi harbiden o ya?
Mini mini bir kuş donmuştur.
Ha. Pencere ben olmuştur. Aldım onu içeriye.
Aldım onu içeriye çık çık ötsün diye pır pır ederken canlandı.
Cik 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 ötsün diye.
Ellerimden bomboş kaldı.
Muskul.
Köpek.
Oo bak.
Ne?
Güç bir. Sana atayım mı he? Hı?
He, at bakayım.
Atamıyorum. Ok yok. Atmayacağım. Boş harcamayayım bari.
Tamam.
Pır pır ederken odunu versene odunu.
Canlandı. Dur. Odun odun odun. Al ne varsa al ya. Mantar şunlar şunlar bunlar. Hepsini attım. Ben kapı mapı her şeyi toplamışım buraya. Bunları ne aralık yapmışım.
Ay envanterim dolu.
Al buradan alırsın. Ok mok hepsini atıyorum.
Ya ne yapıyorsun ya?
Oğlum ben zaten bir şey bilmiyorum bak, tamam mı?
Baba envanterim dolu, envanterim.
Tamam zaten eve bıraktım, evde kalsın. Olmaz mı?
Baba onlar 5 dakika süreliğinden sonra kayboluyor.
Tamam öyle desene bak. Et yiyeyim biraz, karnım acıkmıştı belki de. Karnımın acıktığını nereden olduğunu bilmiyorum ama mesela.
Karnın acıkmadı seni. Keyfinden yiyorsun.
Ha.
Ya baba sen...
<laughs> Ne? Köpeğe et vermeye çalıştım.
Ya öyle et verir.
Nasıl? <laughs> Oğlum ben de köpeğin önüne atlamışım. <laughs>
<laughs> Köpeği eti tavuk şey tavuğun içine mi atıyorsun? <laughs> O tavuğun aman.
Nereye atacağım? Bak çekil. Çekil bak. Bana bak uzaktan. Şimdi bak. Görüyor musun? Dur. Bu ne lan? Şu et atacağım değil mi? Attım. Normalde böyle değil mi? Yemiyor bak. Gördün mü, yemiyor. <laughs> Bak o sana masum masum bakıyor. <laughs> İyi hadi. Ben ne bileyim öyle zannediyorum.
Tek suna vermedim yemek.
Hangisine?
Şu köşedeki olanla televizyonun orada.
Ya ben dur bak.
Ya vurma vurma.
Ayakta tut.
Az önce yemek ya verdim.
Tamam bak işte yemek vermek nasıl bilmiyorum bak. Ayağa otur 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 ayağa otur.
Baba canını doldu diyor sen.
Ha. Kaçacak şimdi ya.
Ama gel uyuyalım.
Köpeğin kalp bırakıyor la bu.
Baba.
Köpek kalp bırakıyor. Aa, la bu köpek beni seviyormuş ya.
Hadi uyu. O sevmiyor. Yemek verdiğin için seviyor.
Ha.
Hem o benim köpeğim.
<laughs> Yanlış oldu. Allah ya. Ne? Yataktan, ha, yataktan çık.
Ya yataktan niye çıkıyorsun?
Bak. Yataktan çıkmayacağız mı? Sen uyumuyor muydun ya? Lan oğlum. <laughs>
<laughs>
Ha, uyanmamız gerekiyordu.
O sonunda sağ oldu. Biberleri mi ezersin?
Dışarı çıkayım. Dışarı çıkayım. Kapıyı kapatayım.
Baba sen dışarıda beklesene bir.
Kapattım. Mantar buldum ben.
Ne yapalım? Nether'a gidelim mi? Dur Nether'ın portalını yakayım. Baba portalın yanında beklesene sen.
Orada okçu var. Beni vurmaya çalışıyor sonra.
Ha, portalın arkasına saklan.
Tam saklanmadı.
Ben şunları bırakayım. Tat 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 tat. Tat. 11 kemik. Tat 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 tat. Ve geliyorum geliyorum.
Beklerim.
Bak portala şimdi.
Baktım.
Ugabana, Cugalanga, Apriheba. Daha kırılmıyor mu ya?
Portal kırılıyor mu? Portaldan nereye gideceğiz? Nasıl gideceğiz?
Nedir ayı? Cehenneme gideceğiz. Ne yapayım, öyle gideceğiz. Oraya gideceğiz.
Cehenneme mi?
Ha gerçekten oraya gideceğiz. Sanki yalan söylüyorum.
<laughs> Tamam, ben de dalga geçiyor zannettim. Şimdi yukarı mı çıkacağım? Çıktım. Oğlum yine aynı yere geçtim.
Gittim ben. Portalın içinde bekle.
Ya oğlum ben
Oo baba burada her yer lav.
portalın içinden geçtim, karşı geçti. Ne bak yine aynısı oldu.
Ay, içinde bekle, içinde.
Tamam belki.
Ha bekle.
Oo dalgalandı.
Oo her yer. Buna bak. Her yer buram buram.
Oğlum bu ne?
Ne?
Sallanıp duruyor, beynim bulandı.
Hayır çık.
Çıktım.
Bak.
Ha.
Her yer cehennem. Ama yavaş gidiyoruz.
Niye yavaş gidiyoruz ki? Böyle de olmaz.
Çünkü Rukum'un... Aa gaz! Gaz var! Baba! Gel! Gel bir! Bak şimdi!
Nereye geliyor? He?
Bak bekle bir!
Anne yanıyorum.
Allah ben böyle...
İki tane gaz.
Ben ne yapacağım bunu? Kalkan.
Yanıyoruz.
Ah be. Şimdi nereden doğacağım ben?
Oh, geri şey yaptım.
Oo, evden doğuyorum.
Gaslarız.
Neyse sen devam et.
<laughs> Bu ne? Git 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 git.
Evet, evet, evet.
Oh! Yes! Gazı öldürdüm kendisiyle.
<laughs>
<laughs>
Tamam, burası güzel. Ama sen de yanacaksın, öleceksin. Bak canın gidiyor, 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 gidiyor. Az kaldı.
Ağlama! Bunu da öldürmeye çalışacağım.
Oğlum.
Yanıyorum.
Aa, çok az canın kaldı.
Aa, geri teptim.
Hadi. Aa, gitti. Bu sefer gitti.
Yarım kalbim kaldı. Ah, yandım. Gel bir daha gidelim.
Nereye? Oraya mı?
Evet.
Tamam.
Bak kumu topladım. Baya güzeldi he.
Evet. Şimdi geliyorum, ben kalkan almışım. Portala gireceğiz. Portal.
Aa, kalkan alan mı yok?
Ya bak arka bahçeye gittim yanlışlıkla.
Nasıl?
Şu kalkanı bırak arkadaş ya. Bu ne ya? Heh. Bak. Kalkan alırsam şey yaparım ki ya.
Ne?
Koruyabilirim ki.
Bilmiyorum ki. Hiç denemedim. Ben geldim.
Arazi oluşturuyoruz. Tamam, çıktık.
Oo.
Oho. Ben yanlış yere mi geldim? Ha, aynı.
Ah, gel gel.
Tamam. Mor bir şeyler geliyor. Tamam, kalkan aldım.
Gel, gaz var mı burada?
Tak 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 tak.
Aa, bana ne vuruyorsun?
Geliyor geliyor. Bu ne? İskelet.
Aa!
Ya! Evet.
Oh, attım attım.
Aha.
Aa, yana bak.
Ya <laughs>
Lan gel. Aa, aa, girme.
ben şimdi kılıçla ateşiyle vurdum galiba. Oha evde.
<laughs>
<laughs> Hey benim Allah'ım ya.
Nedir çok tehlikeli ya. Sen Nether'da hiç dayanamazsın.
Ben yine bak arka bahçeye odaklandım. Evet, bu sefer biz ne yapacağız orada? Öldürmeye mi çalışacağız? Öldürürsek ne oluyor?
Öldürülecek. Ondan kurtulmuş oluyoruz. Aa, yanlışlıkla kılıcı.
Arazi oluşturdu.
Kılıcım nerede?
Ben bilmiyorum ben.
Lava mı attım?
Ya bende var zaten kılıç. Benim kılıç değil. Ben yine yandım.
Ya!
Aa, kırmızı bir şey geldi.
Ya enderman!
Enderman, Eydirmen, Cıptırmen nedir o da öldürdü beni. Tamam neyse bak.
Baba kılıcım sende mi?
Oğlum kılıcına sahip çıksana sen. Yok.
Ya baba, envanterine bakmadın. Bak sendeymiş.
<laughs>
Öldürün beni be. Ben babamın yanına geliyorum.
Yok ben de gelirim. Tamam kılıcını al gel.
Gel. Baba at.
Attım. Al kılıcını. Benim kılıç demir kılıç.
Büyü yapayım mı ona?
Yok.
Güçlensin.
Ben kendimi ateş etmesini bilmiyorum ki.
Arkanda!
Ne arkanda?
Ya kapı!
Köpek. Ya uf be.
<laughs>
Bu kapıyı hep karıştırıyorum ha. <laughs>
Allah'ım ya. Bir daha kılıcımı alma.
Evet arkadaşlar, portala giriyoruz.
Keşke.
Tekrar Enderman zıptırmenlere geleceğiz. <laughs> Gaz mıydı o?
Evet gast.
Gaz. Gazsız.
Tamam.
Çıkamadım.
Arkandayım. Aa, mavi ateş.
Ya mavi ben niye çıkmadan şey yaptım? Zaten oyun başında yanıyorsun.
Aa, baba portalımızı patlatmasın bu gast.
Ha. Kapı atlatırsa ne oluyor? Gidemiyor muyum? Tamam.
Aa, öldürdüm öldürdüm.
Tamam bak ben sağlıklıyım şu an.
Gel.
Aa yukarıda enderman var.
Baba bakma onun gözüne, bakma bakma.
Oğlum bu ne lan? Dibime gelmiş bu benim.
Oo, Ender Pearl.
Öldü. Aa gaz geliyor gaz.
İki tane gast.
İki tane gaz geliyor. Hadi.
Baba dur. Atın lan.
Ateş etmiyorlar.
Aa, attım attım, ben attım.
Aa! Sen mi attın?
Evet. Ben de vurdum.
Ben attım diye seviniyordum zaten.
Sen de vurdun da.
Hadi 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 hadi.
Aa baba ya.
Lan sen önümden niye çekilmiyorsun ya arkadaş ya? Ben körüyüm biraz. Bak önüme gelme, tamam mı?
Aa! <laughs> Bak bir tane.
Oley!
Aa, iki tane doğuyor bunlar ya.
Ya oğlum bunlar ne yapıyorsunuz siz kardeş?
Aa, şey vurdu.
Aa yandım.
Aa, yanıyorum.
Yandım. Aa!
Aa, yanarak öldüm.
Tamam neyse. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Beğeni, yorum ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Ya bu ne Allah'ını seversen, ok attı beni geri teptirdi.
Bay bay.